Hatta ilk sen başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yarış yapacağız arkadaşlar. Kuzenimle Tufan'la. Onun videosu da açıklamada bu arada. MapMaker 5 dakikada kim daha iyi map kuruyor map şey yapacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi? MapMaker mıydı? Harita oluşturacağız.
Evet arkadaşlar.
5,5 dakikada.
5 dakikada harita.
5 dakika.
Evet, 5 dakikada harita.
Harita kuracağız. Sonra birbirimizin haritasında oynayacağız.
Kuzenimin Tufan arkadaşlar o videosu linkte, onun videosuna gidin, onun map'ini izleyin.
Aynen.
Kimin map'i daha iyi olmuş onu yorumlara yazın.
Başladım.
Şimdi bir sessiz olacağım ben. 5 dakika çok süre değil. O yüzden bakalım nasıl bir şey yapacağım. Yani arkadaşlar şimdi demeyeceğim ne yaptığımı çünkü o zaman Tufan'a biraz ipucu vereceğim. Dersem. Yani kusura bakmayın az konuşursam ama konsantre olmam lazım güzel bir map yapmak için. Alarmı kurdum bu arada 5 dakika. Şimdi şurayı bir...
Aa, yanlış tuşa bastım. Yanlışlıkla hepsini kaldır tuşuna bastım.
Tamam.
Neyse, daha güzel oldu.
Arkadaşlar benim yapmak istediğim şey şöyle. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Sonra şöyle. Çok iyi bir fikir var aklımda ya. Şöyle yapacağım. Evet, tamam arkadaşlar böyle bir yaptık.
Şimdi şuraya şöyle bir şey yapalım. Şuradan. Aynen. Çok iyi bir map oluyor şu an arkadaşlar. Arkadaşlar aşırı iyi bir map oluyor şu an bence.
Ben hiç konuşmadım videoda. Ben video olduğunu unuttum. Şu anda konsantre.
Evet. Kuzenim de şu an videoda arkadaşlar. O da konuşmayı unutmuş. Şunları yapalım. Arkadaşlar bence 5 dakikaya göre güzel bir map oluyor. Böyle güzel oynanır yani. Tamam, şuraya şunları koyalım. Sonra arkadaşlar şöyle yapacağız. Sonra şöyle.
Oha, az kalmış.
Ne kadar?
Bitmesine. Sürenin.
Aa. Ne kadar oldu şimdi video?
Video. Böyle 6-7 dakika olsun. İkimizin arkasında da atacak ya.
Şöyle arkadaşlar güzel bir harita oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız şuraya. Şuraya şöyle yapalım. Şöyle yaptık arkadaşlar.
Ben bayağı bir konsantre oldum. Videoda hiç konuşmuyorum. Ne?
Bitti. Bekler. Şu an şeyleri yapacağız.
Ben kutu koymadım.
Tam bekle, bir daha ayarları yapacağız. Şimdi ben oyuncu şeylerini yapacağım da. Şöyle bir tane yapalım. Sonra şöyle bir tane yapalım.
Ben daha savaş kutusu falan koymadım. Hiçbir şey koymadım. Ben de artık bomboş ya. Ne ara bitti dakika? Biraz daha çoğaltsak mı? 2 dakika daha mı eklesek?
Yok yok ya.
Bir dakika. Az oldu.
Arkadaşlar. İkinci ışınma. Şurada bir tane.
Kutu koyayım mı ben?
Yok yok yok, bekle.
Tamam arkadaşlar, şöyle nesneler arasında az bir boşluk varmış. Kapalı alan olamazmış. Aa, şimdi arkadaşlar bir sürü uğraşacağız ya. Bekle bir. Nerede kapalı alan var burada ya?
Başlatıyorum.
Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Map'i ayarladım. Direkt böyle çok az sürdü. Map ayarlamam. Şimdi arkadaşlar 5 dakika map'imiz hazır. Ben direkt Tufan'ı davet edeyim. Tufan gel bakalım.
Çıkayım mı?
Evet. Gel, davet ettim sana.
Kaydı basıyorum.
Tamam.
Bastım. Ha, oyuncu başlama noktaları eksik diyor ya. Koymamışsın onları.
Hı.
İki tane koydum zaten önce.
Tam bekle bir. Şu an videodayım. Videodayım. Hazır. Evet. Hadi.
Ya 10 tane koymak gerekiyor illa ya. Koy.
No, hadi davet ettim seni. 100 saat oldu.
Oyuncu.
Hani abicim video uzuyor şimdi boş yere ya. Çıldıracağım bak şimdi ya. Hadi ya, 100 saat bir şey yapıyorsun ya.
Çıkın.
Lan oğlum. Davet ettim. Gelsene lan, gelsene. Şimdi map'e bak. Arkadaşlar şuradan bir SS'imizi alalım.
Benim harita bomboş oldu da neyse yapalım.
Nasıl bir map?
Güzel de benim harita bomboş oldu ya.
Tamam, nasıl bir map oldu sence? Komik mi? 5 dakikaya göre bence fena güzel duruyor. Hazır ver. Abi hadi, video uzuyor. Delireceğim bak, delireceğim ya. 100 dakika oldu video ya. Ah.
Ya sen niye burada doğdun bot yedi.
Arkadaşlar internet kasıyor.
Buralardan nasıl çıkacak ya? Oho. Sen koymuşsun buralardan çıkmamak için. Duvarlardan çıkamıyorsun.
Nasıl?
Yandaki duvarlardan çıkamıyorsun ki. Doğduğumuz yerden çıkamıyor. Ben çıkamadım, öldüm doğduğum yerden.
Aa doğru. Öldün mü sen?
Hı, bot yedi beni öldürdü.
Ya o şansa bağlasın da o şeyler. Çıkabiliyor musun bazı yerlerde? Yo, çıkabiliyorsun gayet.
Ben niye çıkamadım?
Gayet çıkabiliyorsun orada mesela trambolin falan koydum ben yani. Gayet de çıkabiliyorsun. Bakın arkadaşlar. Bakın. Tam belki şurada çıkamıyorsun. Ama yok çıkabiliyorsun yani. İlla trambolinler var oraya ışınlanıp.
Ne trambolini ya?
Oğlum trambolin var ya bir yerde. Oraya illa ışınlanıp bir şekil çıkabiliyorsun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar turu hemen bitirelim, ben öleyim. Tamam arkadaşlar birinci oldum zaten. Şimdi bir de senin map'inde atalım. Gel.
Tamam.
Bakalım arkadaşlar onun videosu da yorumlarda ve açıklamada var. Kuzenimin Tufan'ın arkadaşlar. Onun videosu gidin onu izleyin, o nasıl bir map yapmış. Ya da şuradan da izleyebilirsiniz şimdi zaten.
Açamıyorum. Abi unuttum. Unutmuşsun oyunu ya. Full unutmuşsun.
Evet arkadaşlar şimdi davet et beni.
Galiba.
Davet et beni.
Tamam ben onu rahatsız etme dedim.
Tamam davet et. Hadi ben şey yapayım. Tamam arkadaşlar bakalım 5 dakika. O bomboş bir map arkadaşlar. Hadi bakalım.
Yapamadım ya.
Tamam arkadaşlar ben şu karakteri alacağım. Evet arkadaşlar bunun 10 dakika versiyonu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve like atın. Bu benim videomda 7 like'da 10 dakika versiyonu gelebilir ya da 10 like'da.
Haritam bomboş oldu ya. Harbi bomboş.
Arkadaşlar hangi haritada iyi siz yorumlara yazın.
Abi de onlarınki de benim süre yetmedi ya.
Tufan yavaş yaptı bayağı haritayı, bomboştu harita.
Ben daha o kadar Brawl Stars oynuyorum. Ben 3 yıl önce başladım. Zaten bir yıl önce bıraktım. Bayağıdır oynamıyorum. İnternet kasma. Bir videoda kasma ya.
Arkadaşlar yani gördünüz ben güzel bir map yaptım 5 dakika. Şimdi bir de oynuyoruz o maplerde. Tufan da yapmış. Kendi videosunda onun videosu linkte falan var. Nasıl yaptığını görebilirsiniz. Hangi map daha güzel onu yorumlara yazın. Hadi bakalım. Benim map güzel bence, sence?
Güzel kesinlikle. Bayağı güzel.
Arkadaşlar 10 dakika versiyonunu yaparsak daha güzel mapler ortaya çıkar değil mi?
Hı hı.
10 dakika çünkü 5 dakika olsa da fark ediyor arkadaşlar. Yani 10 dakikalık versiyonunu istiyorsanız yapabiliriz. Hatta bunu yayında da yapabiliriz aslında.
Aa, yapma ya.
O yayında böyle bir şey yaptık mı? Tamam yendim arkadaşlar. Bu arada videomuzun sonuna geldik.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hangisinin daha iyi?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bir dahaki videolarda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hangisi daha iyi? Onun kanalına bakabilirsiniz. Hangisi daha iyi?
Evet. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Birbirinizin kanalına yorumlar yazın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.